Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere görmüş olduğunuz bu kare motifin yapılışını anlatacağım. Bundan yelek, hırka, etol şal yapabilirsiniz. Harika bir, kolay ilerleyen bir model. Yazlık örgülerde de kullanabilirsiniz. Yazlık iplerle örebilirsiniz. Harika bir model. Şimdi yapılışına hemen başlayalım. Tığım 2 no 1,75 milim. Zincir çekerek başlıyorum. 8 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 zincirimi çektim. Başladığım zincirime kaydırarak şöyle ekliyorum. 1, 2, 3 zincir çektim. Yuvarlak oluşturduğum boşluğuma şöyle 1, 2 defa da çektiğim bir trabzan yaptım. Ama tığımda bıraktım ilmeğimi. Tekrar bir tane daha şöyle ikili bir trabzan yaptım. Tığımda bıraktım ve hepsini birden çektim ve topladım bu şekilde. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Yine trabzan yapıyorum. 1, 2 defa ama ilmeği tığımda bırakıyorum. 3 tane trabzan yapıyorum. İlmekler tığımda kalıyor. Üçüncüyü yaptıktan sonra hepsini birden topluyorum. 1, 2, 3, 4 zincir çekiyorum araya. Yine aynı şekilde 3 tane trabzanımı yapıyorum ama ilmekleri tığımda bırakıyorum. 2, 3 tane trabzanımı yaptıktan sonra hepsini birlikte topladım. 4 zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4. Bu şekilde bu yaptığım üçlü trabzanlarım 8 tane olana kadar yuvarlağımın içine 8 tane olana kadar dolduralım. 8 tane yaptım. 4 zincirimi çektim. Başladığım trabzanımın şöyle tepe noktasına kaydırarak ekledim. Bir zincir çektim. Buradaki zincir boşluğuma hemen kaydırarak girdim. 1, 2, 3 zincir çektim. Hemen burada tığıma doladım. Yine aynı şekilde şöyle bir trabzan yaptım. İlmeği toplamadım. 1 zincirle birlikte 3 trabzan oluyor. Hepsini birden topladım. 1, 2, 3, 4. Yine araya 4 zincir çektim. Tekrardan 3 tane trabzan yapacağım. İlmeklerimi toplamadım. Üçünü birden topladım. 1, 2, 3, 4. Tekrar bir üçlü grup daha yapıyorum. 1, 2, 3. 3 tane trabzanımı yapıp birlikte topladım bu şekilde.
Şimdi burada 5 zincir çekeceğim. 1, 2, 3, 4, 5. Önümdeki sıradaki boşluğuma sık iğne ile batıyorum. Yine 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Tığıma doladım. Buradaki yaptığım gibi yine trabzan yapıyorum. 1, ilmekler tığımda, 2, 3. 3 tane trabzanımı yaptıktan sonra hepsini birlikte şöyle topladım. 4 zincir çektim. Yine trabzan, 2, 3 tane trabzanımı yapıp hepsini birlikte topladım. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. 1, 2, 3 tane trabzan yapıyorum. Hepsini birden topladım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Önümdeki boşluğuma sık iğne ile batıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Ve yine aynı şekilde trabzan yapıyorum. 3 tane trabzan yapıp hepsini birlikte topladım. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Yine aynı şekilde trabzanımı yapıyorum. 3 tane trabzan yaptım. Hepsini birlikte topladım. 4 zincir. Yine 3 tane trabzan. Hepsini birlikte topladım. 5 tane zincir. 1, 2, 3, 4, 5. Burada 3 tane trabzanlarımız olduktan sonra 5 zincir çekip önümdeki boşluğa sık iğne ile batıyorum. Bu şekilde. Yine 5 zincirimi çektim. Trabzan yapıyorum. 1 tığımda bıraktım. 2, 3 tane trabzan yapıp hepsini birlikte topladım. 4 zincir çekiyorum. 1, 2, 3 trabzan, hepsini birlikte topladım. Araya 4 zincir. Yine 3 tane trabzan, Hepsini birlikte topladım. 5 zincir. Hemen sıradaki önümdeki boşluğa sık iğne ile battım. 1 2 3 4 5 zincir çektim. Buradaki trabzanımın tepesine kaydırarak ekledim. İpimi burada kopartıyorum. Motifimiz bu şekilde bitti arkadaşlar. Şimdi bu motifin eklemesini de göstermek istiyorum. Aynı motiften bir tane daha örüyoruz. Şöyle arkadan ipimizi kaydıralım. Fazlalığını kesiyorum. Motifim bu şekilde. Birinci motifi tamamen bitirdim. Şimdi ikinci motifi yine buradan zincir çekerek başlıyorum. Yapıyorum trabzanlarımı. Son sırasında ekleme yerinde buluşalım. Evet, motifimi şöyle bu şekilde yaptım. Şimdi burada 1, 2, 3, 4, 5 zincirim var. Tığımı doladım. Yine buradaki trabzanlarımı yapıyorum. 1, 2, 3 tane trabzanımı yapıp birlikte üçünü birden topladım. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. 1, 2, 3 trabzan yaptım. Hepsini birden topladım. 2 tane trabzanımı yaptıktan sonra bu şekilde 2 zincir çektim. Motifimi alıyorum. Burada şu zincire değil, buradaki zincirimin içine giriyorum ve bu şekilde bağladım. 2 zincir daha çektim. Tığıma doladım. Yine trabzanlarımı yapıyorum. 1, 2, 3 tane trabzanımı yapıp hepsini birden topladım. Bu şekilde buraya eklemiş oldum. Şimdi 1, 2, 3 zincirimi çektim. 5 zincirle aradaki yere batacaktık. İlk önce ekliyoruz. Buradaki bu 5 zincirlik bölümün arasına girdim. Şöyle 1 2 zincir daha çektim. Önümdeki boşluğuma sık iğne ile battım. 1 2 3 zincir çektim. Hemen buradaki 5 zincirlik bölümün arasına girdim. Hemen şöyle tutturdum. 1 2 zincir çektim. Tığıma doladım. Şöyle önümdeki boşluğuma yine trabzan yapıyorum. 1 2 3 tane trabzanı yaptım. Hepsini birlikte topladım. 1 ve 2 zincir çektikten sonra önümdeki diğer motifteki bu 4 zincirlik bölüme kaydırarak şöyle içinden çektim. Şöyle bağladım. 2 zincir daha çekip tekrardan önümdeki yuvanın içine trabzanlarımı yapmaya devam ediyorum. 1 2 3 tane trabzan yapıp üçünü birlikte topladım. 1 2 3 4. Burada 2 tane trabzanım oldu. Şimdi üçüncüyü yapıyorum. 1 2 3 tane trabzanımın üçünü birlikte topladım. Bu şekilde 3 tane oldu köşemizde. 1 2 3 4 5 zincirimi çektim. Önümdeki boşluğuma sık iğne ile battım. 1 2 3 4 5 zincirimi çektim. Başladığım trabzanımın tepesine kaydırarak bu şekilde ekledim. Şimdi burada ipimi yine kopartıyorum. Motifimizi de burada eklemiş oldum. Bu şekilde. İpimi arkadan alıyorum. Arasından şöyle çekip fazlalık ipimi de kesiyorum. Motifimiz bu şekilde, eklemesi de böyle oluyor arkadaşlar. Çok şık, çok güzel bir motif oldu. Şöyle uzun bir şekilde eklediğim motifimde şöyle yan yana ekleyip devam ettirebileceğimiz çok şık, çok güzel bir yelek, hırka, etol şal ne dilerseniz yapabileceğimiz harika, güzel bir motif oldu. Yapacak olan arkadaşlarıma şimdiden kolay gelsin diyorum.
Kanalıma abone olup zil butonuna basarsanız gelecek olan yeni videolarımdan da haberdar olursunuz arkadaşlar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalınız.